Merhaba sevgili köpek severler. Bugün sizlere Japonya'nın en sevilen ve saygı duyulan ırklarından biri olan Akita Inu hakkında bilgi vereceğim. Bu videoda Akita Inu'nun tarihini, karakteristik özelliklerini, bakımını ve eğitimini detaylı bir şekilde ele alacağız. Ayrıca bu muhteşem ırkın günlük yaşamda nasıl davrandığını ve nasıl bir aile köpeği olduğunu da inceleyeceğiz. Sizleri Akita Inu'nun dünyasına davet ediyorum. Akita Inu'nun kökeni, Akita Inu, Japonya'nın kuzeyindeki Akita bölgesinden gelen eski bir köpek ırkıdır. Başlangıçta avcılık için yetiştirilmişlerdir ve ayı, geyik ve diğer büyük avları avlamak için kullanılmışlardır. Akita Inu, cesaretleri, sadakatleri ve güçlü yapıları ile bilinirler. Akita Inu'nun fiziksel özellikleri, Akita Inu, büyük ve güçlü bir köpek ırkıdır. Erkekler omuzda altmış altı yetmiş bir santim boyunda ve kırk beş elli dokuz kilogram ağırlığında, dişiler ise omuzda altmış bir altmış altı santim boyunda ve otuz iki kırk beş kilogram ağırlığındadır. Akita Inu'nun çift katlı bir kurku vardır. Dış katman sert ve düz, iç katman ise yumuşak ve yoğundur. Akita Inu'nun en yaygın renkleri kırmızı, beyaz ve açık kahverengidir. Akita Inu yavrusu neye benzer? Akita Inu yavruları sevimli ve tüylü toplardır. Hızlı büyürler ve yetişkin boyutlarına yaklaşık on sekiz ayda ulaşırlar. Akita Inu yavruları, sosyalleşme ve eğitim için erken yaşta başlamak önemlidir. Akita Inu'nun karakteri, Akita Inu, sadık, koruyucu ve bağımsız bir köpek ırkıdır. Ailelerine karşı çok sevecendirler, ancak yabancılara karşı mesafeli olabilirler. Akita Inu, diğer köpeklere ve evcil hayvanlara karşı saldırgan olabilirler, bu nedenle erken yaşta sosyalleşmeleri önemlidir. Akita Inu, zeki köpeklerdir, ancak inatçı da olabilirler. Eğitimleri sabır ve tutarlılık gerektirir. Akita Inu'nun bakımı, Akita Inu'nun orta düzeyde egzersize ihtiyacı vardır. Günlük yürüyüşler ve oyun zamanları onlar için yeterli olacaktır. Akita Inu'nun kalın kurku düzenli olarak fırçalanmalıdır. Ayrıca tırnaklarının düzenli olarak kesilmesi ve kulaklarının temizlenmesi gerekir. Akita Inu'nun saklığı, Akita Inu, genel olarak saklıklı bir köpek ırkıdır. Ancak bazı saklık sorunlarına yatkın olabilirler. Bunlar arasında kalça displazisi, dirsek displazisi ve hipotiroidizm bulunur. Akita Inu'nun ortalama ömrü on on iki yıldır. Fotoğraflar, videonuzda Akita Inu'nun farklı özelliklerini gösteren fotoğraflar kullanabilirsiniz. Bu, izleyicilerinizin ırkı daha iyi anlamalarına yardımcı olacaktır.
Sonuç, Akita Inu, sadık, koruyucu ve bağımsız bir köpek ırkıdır. Aileleri için harika birer evcil hayvan olabilirler, ancak doğru kişiler için uygun bir ırk olmadıklarını unutmamak önemlidir. Akita Inu'yu sahiplenmeyi düşünüyorsanız, araştırmanızı yapmanız ve bu ırkın sizin için uygun olup olmadığından emin olmanız önemlidir. Akita Inu'nun eğitimi. Akita Inu'lar zeki ve bağımsız köpeklerdir, bu nedenle eğitimleri biraz zor olabilir. Sabır, tutarlılık ve pozitif pekiştirme teknikleri kullanmak çok önemlidir. Akita Inu'lar erken yaşta sosyalleşmeye ve itaat eğitimine başlamalıdır. Bu, diğer köpekler, insanlar ve yeni ortamlarla iyi geçinmelerine yardımcı olacaktır. Akita Inu'nun saklığı. Akita Inu'lar genellikle saklıklı köpeklerdir, ancak bazı kalıtsal saklık sorunlarına yatkın olabilirler. Bunlar arasında kalça displazisi, dirsek displazisi, hipotiroidizm ve göz problemleri bulunur. Sorumlu bir yetiştiriciden köpek satın almak, bu saklık sorunlarının riskini azaltmaya yardımcı olabilir. Akita Inu'lar düzenli veteriner kontrolleri ve uygun bakımla ortalama on on iki yıl yaşayabilir. Akita Inu nereden evlat edinilir? Akita Inu'yu evlat edinmek istiyorsanız, saygın bir yetiştirici veya kurtarma örgütü ile iletişime geçebilirsiniz. Sorumlu bir yetiştirici, köpeklerinin saklıklı ve iyi huylu olmasını saklamak için çaba gösterecektir. Kurtarma örgütleri, yeni bir yuva arayan Akita Inu'ları da barındırmaktadır. Merak edilenler: Akita Inu'lar çok fazla tüy dökerler, bu nedenle düzenli olarak fırçalanmaları gerekir. Akita Inu'lar güçlü bir av içgüdüsüne sahiptir, bu nedenle tasmalı yürüyüşlerde ve diğer evcil hayvanların yanında dikkatli olmanız gerekir. Akita Inu'lar genellikle yabancılara karşı mesafelidirler, ancak ailelerine karşı çok sadıktırlar. Akita Inu veya Japon Akita resimleri. Akita Inu veya Japon Akita ile ilgili videolar. Sonuç: Akita Inu, güçlü ve bağımsız bir köpek ırkıdır. Doğru eğitim ve bakımla, harika bir aile hayvanı olabilirler. Ancak, Akita Inu'yu sahiplenmeden önce, bu ırkın sizin için uygun olup olmadığını dikkatlice düşünmeniz önemlidir.